Merhaba arkadaşlar, İzmir Lezzet Avcısı'ndan herkese selamlar. Bugün günlerden tost diyoruz canlar. Neredeyiz? Güzel İzmir'imin Göztepe semtine geldik. Abimin çok değişik bir sloganı var. Dünyanın en iyi tostu burada diyor canlar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve like atmayı unutmayınız. İyi seyirler. Ustam selamünaleyküm, Allah işler versin.
Merhaba, aleykümselam, hoş geldiniz.
İsmimiz nedir abi, izleyenlerimiz seni tanısın.
İsmim Necmi.
Necmi Bey'le beraber. Ustam kaç yıldır bu işi yapıyoruz?
Şu an üç yılı geçti.
üç yılı geçti.
Evet.
Slogan dünyanın en iyi tostu ustam çok dikkatimizi çekti.
Evet. Çünkü manda sucuğu Mihaliç peyniri kullanıyorum.
Meyris peyniri. O çok Mihaliç peyniri.
Mi- Mihaliç. Balıkesir yöresine ait sert, delikli, tuzlu olur. Bu benim kullandığım peynir yumuşağıdır.
Genelde tostçular böyle hani tulum kullanan var, kaşar kullanan var, taze kaşar, eski kaşar kullanan var.
Var, evet, kaşar, evet.
Bunu ilk kez gördüm ustam.
Ben bu bize özel Balıkesir yöresine ait.
Sucuğumuzu kendimiz yaptırıyoruz herhalde.
Sucuk benim çocukluk arkadaşlarım yapıyor bunları. Bunlar manda sucuğudur.
Hı hı. Evet, ekmeğimizin bir özelliği var mı ustam?
Ekmek, dört çeşit ekmek var. Bazlama ekmek var. Susurluk ekmeği var. Üstü salçalı. O bir fırına yaptırıyorum.
Hı hı.
Bir de beyaz ekmek dediğimiz onu Balıkesir tostuna.
Hı hı.
O Balıkesir tostu bana ait. Hiçbir yerde yok.
Evet.
Bir de e, Ayvalık tost ekmeği var. O Ayvalık tost ekmeği de bir firma Ödemiş'ten alıyor. Biz de oradan alıp temin ediyoruz. O şekilde.
Süper abi, süper. Ee, kaç gibi açıyoruz abi dükkanı? Kaç gibi?
Sabah sekiz buçuk dokuz arası açık. Akşam da sekiz buçuk dokuz arası kapalı işte.
Süper. Ortalama fiyatlarımız nedir ustam?
Yani şu anda valla bütün tostlar ayın birine itibaren otuz lira oldu. Şu çok zam geldi.
Evet ya, zamlardan sonra ya, peynir.
Yani şu peynirin kilosu yüz beş lira oldu. Sucuk yüz doksan beş lira oldu.
Hı hı. Evet, süper abi.
Zaten şimdi inince anlayacaksın zaten.
Evet ya ustam, bize hazırla, biz e, çok merak ediyoruz.
Efsane. Tamam.
Hangisinden hazırlayacağım bize abi? Ayvalık mı, Susurluk mu, Balıkesir mi? Hangisi?
Şimdi Balıkesir tostu hiçbir yerde yok. O bana ait.
Tamam, ondan yiyelim o zaman ustam.
Ondan bir tane yapayım. Sonra bir tane bazlama ya da e, susurluk yapayım.
İki tane farklı yapalım.
Tamam. Bir susurluk, bir bazlama yapayım.
İkisinden birer tane tadayım ben. Süper, süper ustam.
Tamam. Bu Balıkesir tost ekmeği beyaz ekmekten yapılır bu.
Süper.
Bu şekilde atıyoruz. Biraz kızarmasını bekliyoruz.
Ustam hem yapalım hem sohbet edelim. Bu arada tost makinemizin içi de benim ilgimi çekti ama bunun altı düz abi herhalde.
Tamam. Ben bu tost makinesini bir yere özel yaptırdım. Çiftli yaptırdım böyle.
Hı hı.
Altı döküm düz, üstü tırtıklı.
Ha.
Çünkü altı tırtıklı olduğu zaman peynirler şey yapıyor, kurumları alıyor.
Evet, kuru. Evet ama böyle daha kolay temizliği oluyordur herhalde.
Hem temizi her her akşam temizlik yapıyorum zaten ben.
Süper, süper.
Biraz temiz titizimdir ben.
Süper, süper. Dükkan belli zaten, pırıl pırıl abi ya.
Yani şu öğlen saatine geldiniz de yine de elimizden geldiğince önce Balıkesir'i biz yapalım.
Eyvallah. Tamam.
Şu anda kalsın. Ya şimdi burada e, tost söylüyorduk. Tost geliyor. İçini açayım, içinde bir şey yok.
Evet.
Yiyorsun, yarım saat sonra karnın acıkıyor. Miden bulanıyor.
Evet, evet. <laughs> Bu işin abi sırrı herhalde bol malzeme, kaliteli malzeme.
Yani ben hep vallahi ben üç seneye geçti hiç bozmadım. Bak devam müşteriler geç.
Maşallah.
Ben ne ilk başta ne başta hep malzeme koyuyorum. Yani şu anda piyasada fiyatları yükseltip malzemeyi kısanlar var.
Hı hı.
Onlar hata.
Evet, ya zamdan dolayı işte bir ticari hata yapıyorlar ama müşteri gidiyor.
Onlar ama yata müşteri gidiyor, onların sonu uçurum.
Ya öyle. Evet evet, maalesef.
Onların sonu uçurum. Ben bak Tat'ın ketçap mayonezini kullanıyorum.
Maalesef. Abi bir de bir varsayım var. Ali Koç <laughs> herhalde abi senden tost yiyormuş. O doğru mu abi?
Sitede on beş tane tost istediler. Ali Koç istiyor dedi. Adam on beş tane tost aldı gitti.
Maşallah, maşallah o da <laughs> o da çok değişikmiş.
Ben de eski patronun yazdım üstüne. Geliyor yönetimde falan devamlı geliyor.
Nereliyiz aslen abi? Buralı mıyız?
Bursa Mustafa Kemal Paşalıyım ben.
Bursalıyız.
Hı hı.
Güzel.
Bu Balıkesir tost ekmeği, onu biraz hafiften kızart.
Tereyağını sürdük herhalde ustam.
Şu anda sucukları da koyuyoruz.
Sucukları çiğden bırakıyoruz herhalde içine.
Tabii. Ama şimdi öyle değil. Şu anda göz ayarı bu.
Evet. Bir adet madet yok abi sende ya.
Böyle pişiriyorum. Göz ayarı var.
Göz ayarı.
O ayar.
Eyvallah.
O boşluklar da olması gerekiyor.
Eyvallah.
Mesela bir tane daha fazla atarsan çok müşteri gelir. Ama o bir tane daha bu tarafa atarsan oradan buraya, o müşteri kayıp oluyor.
Evet.
<laughs> İşin teknikleri.
<laughs> Güzel. Peyniri ilk kez yiyeceğim abi. Peynir gerçekten çok ilgimi çekti yani.
Peynir.
Zaten tostun en önemli bence noktası peynirle sucuk abi.
Abi felaket. Şimdi sucuklarımız pişti. Bunu ekmeğin üstünde pişiriyorum ben. Özelliği öyle.
Evet. Sucuğun yağı da herhalde ekmeğe birazcık nüksediyor ustam.
Tabii tabii. Şimdi kimileri kamerada diyor ki abi diyor kameraya şey yapıyorsun. İnanın herkese bu şekilde koyuyorum. Bu şekilde.
Süper. Onu da soracaktım ustam.
Bak.
Yani söylediğin iyi oldu. Çünkü o torpil mevzusu çok oluyor abi bizim yemek kanallarında.
Eğer birisi desin ki birisi desin ki abi kameralar o kadar bize az koyuyorsa kimse, hatta çok tostçular bile benden tost yiyor. Vallahi adam diyor abi diyor çok malzeme koyuyorsun diyor.
Eyvallah. O da abi bu arada sloganı da inceden yakaladım. Tostçuların tostçusu da diyebiliriz ustam buraya. <laughs> Tostçular gelip senden tost yiyorsa.
Yan tarafa bırak abi diyordu dükkana, kuaföre.
<laughs>
<laughs> Şimdi aslında peynir size eritsem ben birer tane. Şimdi kafayı yiyeceğim. Neyse birer tane eriteyim.
Şimdi biraz sonra tadı göreceksiniz. Şey, ondan sonra susurluğu şey yaparız, hallederiz.
Tamam.
Ben Poligon metro çıkışındaydım. Buraya taşınalı bir seneye geçti. Ama burası küçük geliyor.
A- aynı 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 isimle değil mi?
Aynen aynı tabii.
Aynı isimle.
Patent bana ait.
Patentimiz de varsa tamam. Ne tost? O nereden aklımıza geldi abi?
Alaçatı Necmi'nin neyse.
Ha Necmi'nin nesi?
Ne tost. Bir de şey diyorlar ya, ne tost.
Okey.
Ne tost?
Ha ne tost be falan.
Yani ne tost be.
<laughs>
Ama inanın bayağı şu anda video izleniyor. Hatta geçen de geçen cumartesi iki kişi misafir getirdi. Abi dedi İstanbul'dan o kadar meşhursun ki dedi.
Evet evet.
Misafirler gelen direkt ne tosta götürün bizi diyormuş.
Evet evet.
Foça'ya tatile gelen İstanbul'a önce tost yiyip tekrar Foça'ya gidiyor. Gaziantep'ten bir aile geldi, Kuşadası'na yazlığı varmış. İlle eşi demiş tost yiyelim, ondan sonra tost yiyip Kuşadası'na gittiler.
Ya usta bu, bu işte kaliteyi yaptın mı abi müşteri seni buluyor.
Geliyor gerçekten.
Vakit geçtikçe ben heyecanlanıyorum abi. Heyecan seviyem artıyor.
Ya her zaman bir yenilik yapacaksın abi.
Evet.
Ben bu peynire sucukla kumru yapsam herhalde Alaçatı'da beni kovalarlar.
<laughs>
Güzel mi?
Abi bu neymiş ya?
He? <laughs>
Tulum desen tulum değil, kaşar desen kaşar değil, eski kaşar desen değil.
Evet. Balıkesir tostumuz çıktı. Şimdi içine domates koyuyoruz.
Tamam. Ben hiç söylemeyeceğim abi şunu koyma bunu koyma.
Tamam.
Spesiyeli neyse onu yap.
Yok tabii tabii. Zaten bu özelliği bu.
Oğlum, harbiden peynir çok güzel bir şey. <laughs>
Domates koyuyorum. Biraz turşu koyuyorum. Bu tostu ben otururken kendi böyle vahiy gibi geldi. Kalktım yaptım.
Süper.
Biraz ketçap koyuyoruz. Kendime ait bir baharatım var. Herkesin bazıları yirmi bir çeşit baharat diyor.
Ne var ustam baharatın içinde?
Abi üç dört çeşit var kendimize göre.
<laughs> Çeşidi meşidi yok diyorsun abi, ben de iş.
Evet. Bu tost.
Tamam.
Ne tost? Dünyanın en iyi tostu.
Ustam şimdi ne tostu gördük. Ee, bir de susurluk tostunu görelim abi.
Evet.
Onu da ben merak ediyorum.
Evet, şimdi bu susurluk tostu ekmeği bir fırına ben kendi isteğime göre yaptırdım.
Kenarsız mı ustam o ekmek?
Kenarsız.
Kenarları yok herhalde.
Kenarsız.
İç olarak e, şeyden farklı mı? Ne sostan farklı mı yoksa sadece ekmeği mi farklı ustam?
Ekmeği farklı, yapılışı da farklı.
Yapılışı da farklı.
Tabii.
Ha.
Ayrıca farklı olduğu için menü şey yapıyoruz. Bunu böyle domates.
Küp küp doğruyoruz herhalde.
Evet. O menüyü değişik yapayım dedim ben biraz.
Tamam.
Yanına turşu koyuyoruz. Acılı isteyenlere biraz acı biber koyuyoruz. Ya da ayrıca masaya koyuyoruz. Bu da benim bıçak hareketim.
<laughs> Süper.
<laughs> Bıçağa sahip çıkman lazım.
Süper abi.
Bıçağa sahip çıkman seni doğrar, keser.
Evet, evet.
<laughs>
Bu arada bıçaklar da abi bayağı maşallah var ya.
Bıçakla oynayacaksın abi. Devamlı bıçak. En güzel bıçağım o. O olmasın çalışamam burada. Elim ayağım.
Buraya şimdi susurluk ekmeklerini attık. Onlar kızarıyor. Sonraki aşamamız ne abi?
Tabii. O fazla kızartmadım. Yağlıyoruz.
Ala yumuşakken. Sucukları diziyoruz.
Öğrencilere daha fazla malzeme koyuyorum.
Bunlar başımızın tacı abi.
Ha. Süper.
Bu şekilde hiç boşluk kalmamalı.
Süper abi.
Her ısırdığında bir tabii gelmesi lazım.
Ağzına malzeme gelecek abi. Evet.
Manda sucuğu çok faydalıdır.
Evet usta, yani biraz hep peynirden konuştuk.
Çok.
Sucuk, manda sucuğu, yani normal sucuktan ayıran şey ne onu?
Şimdi manda siyahtır biliyorsunuz.
Evet.
Manda yoğurdu falan o güneş enerjisini fazla çeker.
Evet.
Manda siyah olduğu için, yani güneş enerjisi çektiği için vitamin daha fazladır. Proteini falan daha iyidir yani.
Etteki protein oranı falan daha yüksek.
Ve abi bir felaket.
Peki yüzde yüz manda mı abi? Yani hiç karışıklık yok mu sucukta?
Yüzde yüz manda olmaz. Hayır.
Sert mi olur?
Çok ekşi olur mu yüzde yüz manda?
Hmm.
Yüzde elli manda, yüzde otuz dana, yüzde yirmi kuzu. Karışık olacak tabii.
Oo, süper abi.
Sırf şeyden olmaz.
Süper.
Ha.
Ama kesinlikle öyle e, hani şimdi e, karışık sandviçler gibi falan tavuk ürünü falan hiçbir şey yok.
Tabii. Yok yok, kesinlikle yok.
Kesinlikle yok. Süper.
Peynirleri büyük kesiyordum da bu sefer şey küçük. <laughs> Bazen çok acelede boşlukta kesiyorum ben onları.
Olsun abi. Biz abi o kadar fazla yere gidiyoruz ki malzemeyi görünce artık anlıyoruz abi.
Yok. Çünkü bir yiyen bir daha gelmesi lazım. Çünkü yani doyması gerekiyor.
Evet evet.
Hiç boşluk kalmayacak abi. İnanın bak, yemin ederim elimden elimi bu kadar koyuyorum. Yemin ederim bak.
Abi biz zaten senin samimiyetine inandık yani, merak etme abi.
Sorabilirsiniz de.
Hiç rahat olabilirsin.
Bir tane fazla gitsin, önemli değil. Ben bugün beş yüz kazandım ama dört yüz kazanayım ama evet rahat gideyim.
Evet. Gönlün vicdanın rahat kitabı değil mi? En önemlisi o zaten ustam.
Bu biraz daha sıcak.
Ha, derece olarak o makine bundan daha yüksek.
Tabii. Hı-hı.
Okey.
Biraz daha açtım ben de.
Arkadaşlar görüyorsunuz yani tost deyip geçmeyin. Yani her mesleğin bir sırrı var.
Yok abi. Bir de burada uğraşmanız lazım.
Saygı duymak gerekiyor.
Bu tostu ne zaman, ne kadar, ne zaman yağ süreceksiniz, ne zaman çıkartacaksınız. Yani onu oradan ne zaman döndüreceğiniz, o bile çok farklı abi.
Ya el lezzetine ben zaten abi muhakkak inanıyorum yani.
Tabii.
Mesela ben de evde sürekli yemek yapan bir adamım yani, kendime kilodan milodan <laughs> belli belli olduğu için abi yiyoruz yani ama e, mesela atıyorum aynı malzemeyi kullanıyorum, annemin yaptığı şekilde aynısını yapamıyorum yani.
Tabii. Hı. Yok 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 yok, bizde de var. Bizde de var. Olmaz.
Anladın mı?
Benden tabii tabii yapamazsın.
Eminim yani şu an ben geçeyim senin yerine bir susurluk tostu yapmaya çalışayım, yapamam yani.
Yapamazsın.
Aynısı olmayacaktır.
Benden ekmek alıp da Balıkesir tostunu deneyenler oldu. Yok, tutturamadı.
Olmadı değil mi abi?
Eşi diyor kocasına yok diyor, Necmi'nin gibi yapamıyorsun diyor.
<laughs>
Olmuyor. Ya ufak tefek şişpileler var. Bileceksin abi.
Tabii tabii püf noktalarını bileceksin abi ama o da işte
Bileceksin abi yani. Araba kullanmak da mesela herkes araba kullanamaz. Püf noktaları var. Nasıl döneceksin, nasıl viraja gireceksin?
aynen. Ama bir anda olmuyor işte abi. Yani bir mu- muhakkak bir background lazım yani.
Olmaz. Belki bizim de açımız vardır ama her geçen kendi bazen aa diyoruz böyle bir şey de varmış. İnanın bak şurada ekmek, tost, peynir ya. Bazen bir şey, sistem oluyor. Ana böyle daha güzel. Çok yoğunluk olduğu zaman o sistemi uyguluyorum.
O sistemi uyguluyorsun. Evet.
Yani.
İşte abi.
Ama yine de tam lezzeti yakalaman lazım yani.
Ya o yoğunlukta da aynı tadın olması lazım.
Tabii.
Gevş, iş gevşek olduğu zaman da aynı lezzetin olması lazım.
Evet, evet, doğru. Tabii. Valla bir yer, bir sürü yerlerden teklifler var. Büyük Alaçatı, Çeşme, ben gitmiyorum.
Gitme abi.
Evet.
O tamamdır baba.
Şimdi salça acı mı tatlı mı istersiniz?
Acı baba.
Acı. Salçamız Antakya'dan.
Ha üstüne sürüyor.
Tabii.
Ha ben bir daha içini açacaksın sandım abi onu.
Yok yok. Salçayı Antakya'dan asker arkadaşım gönderiyor bana. Bunu böyle kesiyorum.
Allah'ım yarabbim.
Ne tost? Dünyanın en iyi tostu. Ölmeden önce mutlaka herkesin yemesi gereken tostlar bende. Mutlaka herkes bir gün yesin.
Canlar tostlar geldi. Şöyle gördüğünüz gibi ikisi de kitap gibi. Ben hemen şöyle önce yapılandan ne tosttan başlamak istiyorum. Abimin kendi spesiyeli. Şimdi az önce şeyde de duydunuz zaten, e, içlerinde bunların malzeme şeyleri farklı, içerikleri farklı. E, sucuk ve peynir olarak aynı. Fakat bunun içinde e, yeşillik, domates ve ketçap mayonez var. Bunda sadece sucuk, kaşar ve bir e, Hatay'ın, Antakya'nın bir salçası var. Biber salçası var. Acı biber salçası. Ama ben bundan başlamak istiyorum. İlk ısırıkta damağıma vuran lezzet, içindeki sucuk aşırı kaliteli. Yani o manda sucuğunu ben abinin az önce söylediği gibi biraz korkmuştum. Hani dedim ya acaba ekşi mi olur? Biraz ekşimtırak mı olur? Ama söylemişti yüzde elli manda dana eti ve yüzde yirmi kuzu eti diye. Sucuk arkadaşlar muhteşem kaliteli ve üstüne basa basa söylüyorum, ben ömrümde daha önce böyle bir peynir yemedim. Peynir aşırı güzel yani. Şimdi bir de şeyden susurluğun tadına bakalım. Susurluk bu arada arkadaşlar çok güzel duruyor. Ustam böyle iki parça ekmekten yaptı. Ona şaşırmıştım ama herhalde ekmek kenarsız olduğu için biraz gramajını yükseltmek adına böyle daha doyurucu olsun diye büyük yapılmış.
Çıtırlık oranıyla olsun, yağıyla olsun, sucuğuyla, peyniriyle olsun, özellikle parantez içinde söylüyorum üstündeki biber salçasıyla olsun. Ben böyle gittiğim videolarda e, hani bazen cidden yorum yapmıyorum yani e, yapılan ürünün çünkü yorum yapılacak bir tarafı yok. Tüm samimiyetimle söylüyorum, bu zamana kadar yediğim en lezzetli tost canlar. Canlar, ben dünyanın en iyi tostunu yedim. Gerçekten damağım çatladı. Vallahi mübalağa etmiyorum. Her şey çok kaliteli. Tost bir yana dursun. Necmi abi gerçekten çok gönlü güzel, yüreği güzel bir adam.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Teşekkürler.
Burada böyle kızıyla birlikte mükemmel tatlı bir dükkan. Hiç öyle lüksten uzak, e, gayet salaş, samimi ve tertemiz bir dükkan. Gelip de tostun muhakkak tadına bakın. Benim favorim burada susurluk oldu. Yani susurluk beni <laughs> daha çok cezbetti. Ustam, gelmek isteyenlere şöyle kısaca yerimizi tarif edebilir miyiz?
Tabii. Yerimiz e, Göztepe Stadı var arkada. Onun İnönü Caddesi'nde. Zaten burada yanımızda Stat Market var. İzmir'incisi var.
Canlar, burası çok merkezi bir yer. Ben Instagram'daki konumla geldim. Konum birebir doğrudur. Videoma lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, abimize de buraya geldiğiniz zaman benim selamımı getirmeyi unutmayın. İyi seyirler, kendinize iyi bakın.